İlk düdüğü bekliyoruz artık. Mücadele başlamak üzere. Mevlüt Erdinç topun başındaki oyuncu. İlk düdükle birlikte karşılaşmaya Medipol Başakşehir başladı. Egemen ve İbrahim'in mücadelesini İbrahim kazandı. Orta şimdi arka tarafa doğru sekti top. İbrahim gol pozisyonu. Kaleci Mert Günok. Çok önemli bir şansı değerlendiremedi Kahramanmaraşspor. İbrahim aslında yapmış olduğu baskının da neticesini aldı. Mahmut Tekdemir Uğur'u topla buluşturdu. Oktay tekrar Uğur. Uğur yaptı ortayı. Mevlüt'e gelmeden müdahale Evren'den. İrfan Can sol ayağıyla kesti. Sekti top. Şut pozisyonu, top dışarıda. Egemen Korkmaz vurdu. Top out'a gitti. Da Costa. Hakan'ı açtı top. Mehmet Battal. Mehmet karşı karşıya kalabilir. Mehmet Battal. Mehmet Battal atıyor. Medipol Başakşehir öne geçiyor. Mehmet Battal'ın kaydettiği golle elli ikinci dakikanın son saniyelerinde Medipol Başakşehir skoru bir sıfıra getirdi. Mert Günok. Mert Günok'tan pas. Kaleci çıktı. Kaleciden ata, kale boş. Savunmanın müdahalesi var. Oktay bıraktı. Mehmet Battal çekti. İkinci gol şansı. Mehmet Battal. Mehmet Battal top dışarıda. İyi bir fırsattı bu ama Mehmet Battal'la kullanamadı ev sahibi takım. Etkili geliyor Kahramanmaraşspor. Dört oyuncunun koşusu var. Eser'den pas. Burak ceza sahasında çekti topu dışarı attı. Burak Saban çok önemli şansı kullanamadı. Atak devam ediyor. Oktay, Oktay kesti. Arka tarafa kafa vuruşu, top dışarıda. Okan şimdi pasını verdi. Serbay. Alparslan karşılamıştı onu. Serbay'ın ortası, kafa vuruşu, top dışarıda. İbrahim Koca gole çok yaklaştı. Genç futbolcu Uğur Uçar. Karşılaşmada son düdük geliyor. Medipol Başakşehir Kipaş Kahramanmaraşspor'u bir sıfır mağlup ediyor ve Ziraat Türkiye Kupası'nda tur atlayan taraf oluyor.